Karaman'ın merkezindeki Turgo'dayız. Şu anda bağladık. Bataryamız ne kadar soğuk olsa da şu anda 31.15 kW'la şarj oluyor. Ünite 180 kW olduğunu iddia ediyor. Bakalım Powersarj'a gideceğiz. Şimdi keseceğim. Hemen 10 dakika uzaklıktaki, 10 dakika bile değil belki 5 dakika uzaklıktaki Powersarj'a gideceğiz. Orada hangi değerlerle başlayacak? Evet, gidelim dedik Powersarj'a. Malum sebepten sorumsuz bir arkadaşın yüzünden 15-20 dakika bekledik. Arabasını oraya park etmiş, çekmiş, gitmiş. Tekrardan geri geldik Turgo'ya. Şimdi yarın yola çıkacağımız için %100 yapıyoruz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz dedi. Burada 0 kilovatı gördük. Evet, bir tane sorunsuz yüzünden 15-20 dakika bekliyorsunuz. Adam bırakıp gidiyor. İşte anlayış farklı, felsefe farklı. Gerçekten bu işin çözülmesi lazım.